Ailesi. Bugün sizlerle Trespasser oynayacağız.
Harita 1'i açalım.
3 kişiyiz: Mete, Yekta, ben. Hadi bakalım.
Az sonra aramıza birileri daha katılacak.
Mantığı Yekta sen mantığı Mete'ye anlat. Ben hiç uğraşamayacağım şimdi. <laughs>
Mete bak şimdi.
Kapı ve jeneratör benim.
Sen bak bekle Mete. Bak sen Mete'ye anlatmaya gerek yok. Mete zaten burada duruyor. Mete bak şimdi. Buraya gel. Gel buraya. Sen buraya bakacaksın, tamam mı? Eğer bak bak gel bir gel.
Biliyorum biliyorum ne yapacağımı.
Eğer buradan bir tane adam sana doğru gelirse bire basıyorsun. Bununla dövüyorsun adamı, tamam mı? Buradan biri gelirse böyle.
Bu mu?
Aynen. Bir de bunlara bakıyorsun işte.
E peki yapmazsam beni öldürüyor mu?
Öldürmüyor ama yap işte.
Sadece do it.
Ne yapıyor peki?
Aynen.
Burada bilgisayar var.
Just do it.
Bu ne? Tıklıyorum bilgisayara.
Ben de bilmiyorum.
Tıkladım. Aa, basılı tut diyor.
Dur.
He, kamera.
Arayın, telefonu arayın.
Hayalet görürsen ona saldırma, saklan.
Şimdi nasıl çıkacağım?
<laughs>
Aynen.
Başladık.
Abi ben şu Mete'nin olduğu yerdeyim. Yani Mete'nin şeyi oldu.
Tamam.
Sen de diğerine git.
Ben de diğerine bakayım ben de.
Come here.
Come here. <laughs>
Yekta o sırada şu hapishanedeki şeyleri kapat yine. O kadar da açık durmasınlar.
Ben benim yanımdakine bakıyorum.
Hı hı. Ben de buradakilere bakabilirim. Sen kaçamayacaksın.
Burada hiç kimse kaçmıyor şu an.
Aha. Kafasını sallıyor. Görüşürüz. İçeri gir. Kırmızı içeri girme mi oluyor?
Ne?
Hayır.
Ne kırmızısı?
Ha.
Kırmızı içeri gir. <laughs>
Bir an unutuyorum çünkü tam giriş tarafı çıkış tarafıyla ters. Niye asker giriyor içeri? He, doğrusu burası hapishane. Hoş geldin.
Her yer. Lütfen o silah. <laughs>
Benim burada hiç kimse hareket etmiyor.
Benim burada kapılar açılıyor. Ben kapatıyorum.
Benim burada hiçbir kapı açılmadı şu ana kadar.
Benim burada siyah bir adam.
Ama bazı kişiler yatağında değil ya da boş oraları.
Ha, o normal ya. Bazıları boş.
<laughs> Mete korkuttun beni.
<laughs>
Mete gel bak sana burada arkadaş var, gel.
Dur bekle, burada şey var, adam var.
Allah Allah, adam mı var orada ya, baksana Allah'ın işte.
İçeri girmek iste.
Gel bir Mete. Bak sana burada iki tane arkadaş var. Aynı sen.
Nerede?
Bak. Bak birincisi burada, diğeri de burada.
Aa bak bu ben, doğru ama bu sen. Bu konuda haklısın.
Bu da sen. Bak bu da sen. Bak bu da sen.
Bu bana benziyor cidden de.
Allah Allah öyle miymiş? <laughs>
<laughs> Abi benim kapılar hiç açılmıyor. Senin açılıyor mu?
Ya benimkiler çok açılıyor. Hatta birisi kaçmış. Geber. Geber. Geber.
Eyvah. Mete,
Aldım.
Jeneratörler kimdeydi ayıptır sorması?
Mete, Mete, Mete. Ne oluyor?
Ben de değil.
Vuruyorum ben, rastgele vuruyorum.
Allah bismillahirrahmanirrahim. Oğlum çok garip sesler
Ben de
Mete aç artık.
geliyor.
rastgele vuracağım. Bir şey parlıyor. Bu ne? Bilgisayar.
Mete aç. Mete. Mete bir şey var orada.
Bulabiliyorsam açarım.
Mete bir şey var orada, aç.
Bulabilirsem açarım.
Bakma lan bana öyle.
Mete vallahi diyorum çığlığı basacağım şimdi. <laughs> Çabuk ol. Çabuk ol.
Aa, flashlight'ımız var abi. Flashlight'ımız var. F'ye basın.
Ha, iyi biraz iyi oldu en azından bu. Oğlum niye garip garip sesler çıkıyor ya?
Ha, tamam, jeneratörü açayım.
Ah tamam.
Oh be.
Bu ne?
Oh.
Lan sen kimsin lan? Oğlum. Şş, geç lan yerine. Açtı mı lan bu kapıyı? Açmamış. Sen ne ara geldin? Şş, bu sen geç lan yerine. Mete sen içeriye bunu aldın mı?
Aa.
Bu arada içeri şüpheli kişi alırsak şimdi onları kurtarmaya mı çalışıyor yoksa direkt bizi öldürmeye mi çalışıyor onu bilmiyorum.
Ama ben buna vuruyorum. Efe abi biri senin olduğun yerdeki şeye geliyor. Heavy containment'a geliyor.
Kaç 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 kaç.
Bunu vuruyorum ben, bir şey yaramıyor.
Ha iyi güzel. Kaç işte kaç.
De beyler 3 kişi.
Kaç işte kaç.
Uzaylı mı var?
Hemen telefonu ara.
Abi geliyor bu bana. Abi ben sıkıştım. Abi ben sıkıştım. Abi sıkıştım abi. Abi yapacağınız işe sokayım abi.
Uzaylı mı var?
Telefonu ara hemen.
Ben mi?
Öldüm ben, öldüm. Ne telefonu? Öldüm ben. Allah Allah.
Hemen şimdi.
Bir iş yapamıyorsun ya.
Herkese ulaştım diyor.
Ben adamı vurdum bak, kaçırdım. Sen hiçbir şey yapmıyorsun abi.
Ben de sordum ki içeride uzaylı mı var, cevaplamadın.
Telefonu ara diyorsak babanın hayranı değildir.
Hadi çıkın. Hadi çıkın. Ben de gireceğim. Çıkın. Tekrar.
Neyse boş ver. İyi.
Tavuk, tavuk, tavuk. Anladın mı espriyi? Tavuk, chicken. Anladın mı espriyi? Tavuk. Anladınız mı?
Hayır.
Anladınız mı? Anladınız değil mi? Tavuk, chicken. Chicken, chicken diyorum ya ben de size.
Ha.
Chicken hadi. Hadi çıkın, ben de gireceğim. Tavuk.
Vay canına mük espri.
Tavuk hadi tavuk. <laughs>
Anlayana kadar canım çıktı.
Buna gülmem mi lazım?
Hayır hayır, alma alma. Mete alma. Mete sakın alma. Mete sakın alma.
Ama ben çıktım bu arada.
Niye?
Mete alma.
Olasım geldi.
Mete. Mete alma, sakın onu alma.
Aldım.
Mete!
Ben şimdi çıktım.
Prio.
Da another.
Herkes bana joinlensin.
Everyone, come, it's you, you, about talk about you, you, no, it's you.
Uy, Mete Baba Piro şarkı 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 şarkı. Herkes bana joinlensin sin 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 sin.
Oğlum ben zaten girmiştim kaç saat önce.
Ya da joinlenmesin.
Son 16 dakika girmeyelim.
Yo, gireceğiz. He, 15 dakika, 16 değil.
Neyse hadi gel.
Mete
Evet geçse
İşte
girmeyeceksen
son 15 dakika.
15.
abimle ben giriyorum. Mete gel hadi, Mete gel.
Evet, girin siz çünkü joinlenmem de 2 dakika daha toptan olmaz.
Olur
Bana
Ya niye 2 dakika daha
olur gel.
kalırsa siz de
olsun ya? Olsun, 2 dakika olsun gel. 13 dakika oynarız yine yeter. Bizim bugün 2 ders boş. Bir de bedene çıkacağız 2 ders.
Mük mük bu tarz günlere bayılırım.
Ama din var. Ben de dini hiç sevmiyorum.
Ha.
Hadi gelin.
Hadi Mete çabuk gel ya hadi.
gelmeyeceğim dedim ya.
Sonra diyorum 2 de... Ya ooo Mete.
Oo. Gel bari o Alternate Nightmare denek. <laughs> Ne yapalım?
Süre yok.
Tamam tamam. Ama benim bir tane daha win'e ihtiyacım var.
Yo bir win lazım diyor.
Ha, benim anladım. Tamam tamam. Geliyorum. Ben de bir tane daha win lazım zannediyorum.
Hadi bakalım. Zaten hemen geberip gideceğiz de. <laughs>
Hayda. Da.
Ya bunun yeşili yanmıyor.
Nasıl yani yeşil yanmıyor?
Bu şey içeri alma şeyin yeşili yanmıyor ve harita nerede?
Oğlum harita marta yok. Nightmare bu. Hadi bakalım. Telefonu aradı başlayalım. Oğlum hangisi
Bak bunun yeşili yanmıyor.
içeri alıyor? Hangisi almıyor ya bunları?
Allah Allah. <laughs> Göreceğiz bakalım.
Deneyeceğiz, deneyeceğiz.
Ha ben bir bakayım. Çık git. Allah Allah. Adamı ara, adamı bir şey yap.
Tamam tamam. Zaten beni inter şey olarak gönderiyor resmen ya. Jeneratöre de bak bari.
Jeneratöre bakalım, generatöre. Aa, normalde 8, ay 10 tane olur. Burada 8 tane var. Aha, geldi bir tane eleman. Aa! I got the worst toothache ever. I gotta go to dentist or something.
Aa abi sağdaki dışarı, soldaki içeri. Ben de onu dışarıya attım.
What?
Dentiste gitsin diye. Yani yanmayan olan içeri, kırmızı yanan dışarı.
Anladım. Anladım. O jeneratöre bakmayı unutmuyorsun değil mi?
Jeneratör yapmıyorum.
Valla karanlıkta kalırsak iyice şey yeriz.
Selamünaleyküm. Gir içeri.
Oğlum şüpheli almıyorsun değil mi? Bakayım da. Ha iyi. Ha şimdi şurada açık bir kapı göreceğim.
Hadi gir içeriye.
<clears throat> Biteceğiz.
Gelin gelin. Come in. Come in. Hello, my name Nicholas. Sorry, my English not good. Please, I have home here. Gir. Gir bakalım. Git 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 trene katıl. Katıl trene. Tamam, trene katıldı. Evet beyefendi. Ne diyor? Hey there, I here to check into room 132. 3, pardon. Gel içeriye. Sen bakıyorsun değil mi çıkışlara girişlere?
Bakıyorum bakıyorum oğlum. 360 derece dönüyorum. <laughs>
Just back from the movies, saw the scariest movie ever. There is no way I am gonna be fall asleep tonight. Okay, come inside. Abi seni başka biri zannettim var ya.
Hı. Lan ben dolaşıp duruyorum. Bana şey yapma.
Abi bu trene katıldı. Tamam, katılmıyor zannettim ya. Ben hemen bir şu şeye bakayım. Oha, bir tane enerjisi kalmış. Ne diyor? Hayır, security guard.
Oh my god,
Ya sen gelme ya, sen gelme, ben senden hoşlanmadım.
Hmm. Hey me, your friend.
<laughs> Hey me is your friend. Aha geldi. Tam dedik geldi abi.
<laughs>
Yanlışlıkla içeri aldım.
İçeri mi aldın?
Yanlışlıkla. Şaka şaka şaka.
Ha iyi.
Tam hey me is your friend dedik o gel. Abi ne oluyor?
Ne bileyim oğlum ne oluyor?
Abi kapı açık mı? Galiba. <gasps> Abi korkutuyorsun beni. Abi ses çıkıyor bak.
<laughs> Ne bileyim bakıyorum işte.
Kapılara bak. Allah. Yanımda kutu var abi.
Ha, anormal bir şey yok.
Neden? Dın diye ses geldi.
Ah canavar aldın, canavar aldın. Telefon ara, telefon ara, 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 ara.
Abi ara şunu, abi ara, abi ara, hemen ara.
Allah ben nereye saklanacağım? Ben Allah'a emanet. Allah'a emanet.
Değil mi?
Gitti beni öldürdü. <laughs>
Hep niye bağırıyorsun ya?
Bu abi sence bu kötü mü?
Oluyor.
Hiçbir fikrim yok ya. <laughs> Vallahi diyorum ben bile kestiremiyorum artık. İyi. Of bir sonraki gece ben geri geliyor muydum ya?
Ben kapılara nasıl bakacağım?
Bakmayacaksın. <laughs>
O kadar korktum ki, o kadar korktum ki. Topladım.
Tepki bile veremedin oğlum. Öylece kaldın.
Arkaya bir baktım. <clears throat>
<laughs> Merak etme bakmayacaksın.
Ben çıktım, ben azıcık şeye girdim. Grow a Garden'e girdim.
Neyse.
Sesim geliyor mu?
Gele gele. Siz güvenle kalın.
Sum from Friends.
Hoşça kalın.